26. Bölüm. Saat gece yarısını çoktan geçmişti. Kimsenin gözünde bir gram uyku dahi yoktu. Herkes sessizce evi gözetliyordu. En küçük doğaüstü bir durumda evi terk etmeye kararlıydılar. Herkes korkuyordu. Hakan'ın rahatlık dürtüsü tam anlamıyla buharlaşmış, Alara'nın evi terk etme isteği doğmuştu. Bahar sürekli bana bakıyordu. Tedirgindi. Başıma tehlikeli bir durumun gelmesinden korkuyordu. Ancak kendini frenliyordu. Mantıksal dürtülerini yitirmemişti. Odada başıma büyük bir şeyin gelmeyeceğini düşünüyordu. Gerginlikleri, olası durumları istem dışı abartmalarına sebep oluyordu. Açıkçası benim ve Tunç'un aklı ruh çağırma seansında söylenen o sözdeydi. Durdurun onu. Tunç, ne yapmalıyız diye sordum. Aleme gerçekleri söylesem yaşadıklarımın faturası size bile patlayabilir. Şu an herkes gergin. Bu konuyu yarın dahi açmak istemiyorum açıkçası, diye yanıtladı. İyi geceler herkese. Ben odaya geçiyorum, diyerek ayağa kalktım. Tehlikeli bir durum olmasa seni korkutmayı çok isterdim. Hadi yine iyisin, dedi Hakan gülerek. Durum tehlikeli değil, merak etmeyin. Bizim kimseye zararımız olmadı, diye karşılık verdim ve odaya doğru yürüdüm. Seçkin! Arkamı döndüğümde Bahar bana doğru gülümseyerek bakıyordu. Diğerleri de bu durumu garipsedi. Bir daha cesaret hapı içeyim deme, tamam mı? İyi geceler. Bu tepkiyi beklemiyordum. Tebessüm ederek iyi geceler dedim ve odaya geçtim. Diğerleri de yataklarına geçti. Sabaha dinç uyanmalıydık. Ancak hemen uykuya dalmak istemiyordum. Kapımı kapadığımda çok tuhaf bir hisse kapıldım. Hem kiler hem de oda olan bu yerin farklı bir ortam olması oldukça doğaldı. Ama ben bu yoğun etkiyi tam benliğimde hissediyordum. Telefonu elime aldım ve yatağın içine girdim. Oda zifiri karanlık olduğu için telefonumun ışığıyla yönümü buluyordum. Dolapların tüm kapaklarının kapalı olduğundan emin olup telefondan internete giriş yaptım. Birkaç sitcom dizi kesiti açıp gevşemeye başladım. Telefonumun ışığı sönmüştü. Telefonumu tekrar açtım ve cihazın fenerini açıp odayı ve kilerin dolaplarını incelemeye koyuldum. Dolapla karşı karşıya geldiğim an hafızamın beni yanılttığından şüphelendim. Dolabın yan yana olan iki kapağından biri açılmıştı. Ayağa kalkıp çekmeceleri incelemek istedim ve dolaba yaklaştım. Çekmece kapalıydı. Rahatlamak istiyordum ama içim hiç rahat değildi. Tek isteğim dolabın kapağını şaka maksatlı Hakan'ın açmış olmasıydı. Ya da dolabın arızalı olma ihtimali.
Kapıya doğru yöneldim ve kapının kolunu tuttuğumda bir anda ruhumun çekildiğini hissettim. Hayatımda hiç böyle bir hisse kapılmamıştım. Bir saniyenin ardından ayaklarım tutmadı ve yere düştüm. Kımıldayamıyordum. Felç mi geçiriyordum? Bağırmak şöyle dursun, kulağımdaki uğultudan dolayı hiçbir şey duyamıyordum. Felç, göz bebeklerimi dahi etkiliyordu. Tek bir noktaya bakıyordum. Sesimi duyuramamak, hareket edememek, şah damarıma kadar yakın bir varlığın nefesini hissediyordum sanki. Dualar okuyordum ve gevşeyip kurtulmaya çalışıyordum bu etkiden. Dualarım bitince üstümdeki ağırlığın hızlıca kalktığını hissettim. Tam anlamıyla açıldığım an kapıyı açıp koşarak Hakan ve Tunç'un yanına gittim. Uyanın beyler! Uyanın! Uyanın! Arkamı döndüğümde Bahar ve Alara'yı kolları kenetlenmiş bir şekilde tebessüm ederken gördüm. Bahar'ın uyanın komutunun ardından Tunç ve Hakan'ın uyandığını fark ettim. İkisi de gülümsüyordu. Hepsi ağzını aynı anda açtı. Cesur değilsin. Aptalsın. Yataktan bağırarak fırladım. Aklımı kaybetmek üzereydim. Başım dönüyordu. Midem hafifçe bulanıyordu. Rüyada olup olmadığım hakkında hiçbir fikrim yoktu. Sadece bağırıyor ve iki elimi başıma koyup yatakta debeleniyordum. Bir anda kapı açılınca bir kez daha tüm gücümle bağırmaya başladım. Seçkin! Ne oldu? Sakin ol lütfen, buradayız, dedi Bahar ağlamaklı bir ses tonuyla. Sesimizi duyuyor musun? Buradayız biz dostum, kendine gel, diyerek beni tokatlamaya başladı Hakan. Rüyada olmadığımı, onların yanımda olduğunu ve bana pozitif enerji verdiklerini hissediyordum. Kendime geliyordum yavaşça. Alara'nın getirdiği buz gibi suyu bir saniye içinde tüketip kendime tamamen geldim. Gel, odaya geçelim, dedi Tunç. Birkaç adımın ardından odaya geçtik. Hakan ışığı açtı ve onlara rüyamda yaşadığım her şeyi en ince ayrıntısına kadar anlattım. Rüya görmeden önce odaya girdiğimde de büyük bir huzursuzluğun içinde kaybolduğumu hissettiğimi ekledim. Bir saniye. Çekmecenin ve dolabın kapağı açılmış olabilir. Rüyamın başlangıcını hatırlayın, dedim ve bir anda topyekün odaya koştuk. Dolabın kapağı açık değildi. Bir anda derin bir oh çektik ve oturma odasına doğru yöneldik. Hayatımda gördüğüm en kötü iki rüyayı birkaç gün içinde görmüştüm ve bunda bilinçaltının bu kadar yoğun bir etkisi olmadığını hissediyordum. Gördüğüm rüyanın bir anlamı olmalıydı. Tıpkı geçen gördüğüm rüyadaki gibi.